Oyuna oturduk yazdık yazım ekibimizle beraber.
Balıkesir'de üç genç girişimcinin kendi imkanlarıyla yaptığı Balıkesir Meydan adlı oyun ilgi odağı oldu. Dünyaca ünlü bir emlak oyununa rakip olan Balıkesir Meydan adlı oyunda Balıkesir sokaklarına gezerken şehrin tarihi ve turistik mekanlarına da uğrayabiliyorsunuz. Ufuk Bozbay, Sarper Saltuk ve Uğur Utar'ın ortağı olduğu ajans tarafından hayata geçirilen ve çalışmaları altı ay süren Balıkesir Meydan adlı oyun en az üç, en fazla altı kişiyle oynanabiliyor. Oyuncular oyunda Su Çıktı Mesire alanına, Balıkesir Spor ürün satış noktasına, Tarihi Paşa Hamamı'na, Ayvalık'a uğrayıp ceza çekeceği zamansa Anafartalar Polis Karakolu'na gidiyor.
Hep beraber oturduk. Dedik ki nasıl yapabiliriz? Firmaları tek tek ayrı ayrı oyun içerisinde onların verdiği hizmetleri, onların sunduğu hizmetleriyle beraber bu oyuna dahil ettik. Hem müşterilerimiz çok memnun oldu, hem de onların müşterileri çok memnun kaldı bu işten.
Mesela nerelere gidiliyor bu oyunun içinde?
Oyun içinde Ayvalık'tan tutun da Paşa Hamamı'na, Paşa Hamamı'ndan tutun Balıkesir e, taraftarların ürünlerine satıldığı yere, birçok yere gezebiliyorsunuz. Balıkesir Müzesi'ni ziyaret edebiliyorsunuz. Özellikle e, hapishane olarak e, ceza aldığınız zaman Anafartalar Karakolu'na gidiyorsunuz. Belki polis abilerimiz kızacak bize ama bu oyun böyle zevkli. Ve buradaki Balıkesir'de tanıdığınız firmaları satın alabiliyorsunuz.
Dedik ki hem insanlar bu dükkanları girsinler, alışveriş yapma imkanları olsun. O dükkanı satın alsınlar. Gerçek hayatta birazcık monte edelim dedik. Bununla da beraber hem Balıkesir'i tanıtmak için işte Balıkesir Spor'un da bir etkisi olsun dedik. Balıkesir Spor'u koyduk. İşte ne bileyim Ayvalık gezisini koyduk. Tüm yerleri, çevreyi elimizden geldiğince yerleştirmeye çalıştık. İnşallah daha da geliştirebiliriz bunu. Bu bizim bir hayalimizdi üç, üç arkadaş olarak. Bunu gerçekleştirdik. Gerçekleştirirken de sponsor firmalarımız zaten çok büyük destek verdiler sağ olsunlar.
Üç genç girişimci içeriğinde yine Balıkesir olan başka bir oyun tasarımı için çalışmalarını sürdürdüğünü kaydetti.
Biz olmadık ama işte. Reklam için bastınız dedim ekranda.